Sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Sizlere başkanı olduğum Uluslararası İlişkiler Bölümü ile ilgili kısa bir tanıtım yapmak istiyorum. Öncelikle şunu belirtmeliyim ki, uluslararası ilişkiler disiplinine ilgi bütün dünyada hızla artmakta, küreselleşen siyasal ve ekonomik ilişkilerin etkisiyle ülkemizde de disipline yönelik ilgi ve talep yükselen bir çizgide seyretmektedir. Bugün siyasal, sosyal ya da ekonomik açıdan Türkiye gündemini değerlendirirken Yunanistan'dan, Avrupa Birliği'nden ya da Suriye'den bahsetmemek imkansız hale gelmiştir. Uluslararası ilişkiler alanında eğitim görmek isteyen öğrenciler için bölümümüzü cazip kılan etkenleri şöyle sıralayabilirim. Bölümümüz öncelikle güçlü akademik kadrosu, evrensel standartlarda oluşturulmuş lisans ve lisansüstü düzeylerde ders programları, deneyimleriyle öğrencilerimize ışık tutan diplomat ve medya mensuplarının bulunması ile öne çıkmaktadır. Eğitim programımızı oluşturan dersler ise alanımızın disiplinler arası niteliğini sergilemektedir. İlk iki yılda giriş niteliğindeki siyaset bilimi ve uluslararası ilişkilerin yanı sıra hukuk, iktisat ve sosyoloji gibi derslerin ardından 3. ve 4. sınıflarda Avrupa Birliği, Orta Doğu ve Türk Dış Politikası gibi özel alanlara odaklanan ders ve seminerlerle öğrencilerimizi belli alanlarda uzmanlaşmaya teşvik etmekteyiz. Bu bağlamda öğrencilerimize sunulan seçmeli derslerin zenginliği, onlara ilgi duydukları bölge odaklı, yani Avrupa Birliği ya da Orta Doğu gibi veya sorun odaklı, terör ya da güvenlik gibi alanlarda uzmanlaşma yolunu açmaktadır. Bölümümüzde eğitim dili İngilizce olmakla beraber 3. sınıfa geçen öğrencilerimizin ikinci yabancı dil olarak Fransızca ya da Almanca derslerinden bir tanesini seçmesi zorunludur. Uluslararası İlişkiler Bölümünün başarılı öğrencilerinin çift anadal programı kapsamında İktisat Bölümü diploması almaları da mümkündür. Ayrıca ilgi duyan öğrencilerimiz İngiliz Dili ve Edebiyatı Bölümü ya da İşletme Bölümü ile yan dal yaparak bu dallarda sertifika edinebilmektedirler. Bölümümüzde öğrencilerimize sunulan diğer bir seçenek ise bir Avrupa Birliği programı olan Erasmus Öğrenci Değişim Programı'dır. Bu programdan yararlanmak isteyen öğrenciler, öğrenimlerinin bir veya iki dönemini AB ülkelerindeki üniversitelerden birinde okuma şansını elde edebilmektedirler.
Öğrencilerimizin bölümümüzün ders dışı etkinliklerine katılımına büyük önem vermekteyiz. Bu kapsamda öğrencilerimiz bölümümüze bağlı Dış Politika Platformu'nun düzenlediği yurt içi ve yurt dışı mesleki gezilere katılabilmektedirler. Bunun yanı sıra yine bölümümüze bağlı olarak çalışan Küresel Siyasal Eğilimler Merkezi ya da Toplumsal Cinsiyet Araştırmaları Merkezi tarafından gerçekleştirilen konferans, panel ve seminerlere katılarak kendilerini geliştirme imkanı bulmaktadırlar. Öğrencilerimiz mezun olduklarında diplomasi, uluslararası örgütler, düşünce kuruluşları ve medya sektöründe çalışabilmektedir. Ayrıca kamu kuruluşları, yerli ve yabancı şirketler, çok uluslu şirketler ve diğer özel sektör kuruluşlarında da iş hayatına başlayabilmektedirler. Öğrencilerimiz için bir başka önemli kariyer seçeneği de yüksek lisans ve doktora eğitimlerine devam ederek akademisyen olmaktır. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür eder, başarılar dilerim.